Hedeflere doğru gidip gitmediğiniz oradaki o cihaz söylüyor. Eğer yanlış hedefe gittiyseniz zaten ne olacaksınız? Diskalifiye olursunuz. Önemli olan biraz dikkat etmek. Çok zevkli bir spor dalı. Şunu söyleyeyim, bakın Yalçın Hocam Oryantiring Federasyonu'nun organizasyon kurulunda üye. Ben ulusal hakemim. Büyük yarışmalara gidiyoruz beraber. Yani emin olun, anaokulu çocukları bile çok rahat yapıyor.
Ha, kendi haritası. Erkek ve tabii bu erkek bebesi. Buradan haritayı alıyor. Şu üçgen şu alan oluyor. Şu bizim gördüğümüz fener şu üçgen. Ondan sonra basıyor. Hedefler burada numaraları var. Mesela 1, 2, 3, 4, 5.
Okudu mu? Evet. Sen de bakalım ya. Bir daha oraya okut gel. Hızlıca. Okudu mu orada? Onu hocam iyice bir şey yapın ya. Yardımcı olun, onu okutun.
Evet.
Adım Songül, soyadım Ünlü. Oryantiring yarışmasına katıldık bugün ve çok zorluydu, çok zorlandık. Çok kötü engeller <laughs> vardı. Engellerin bazılarını aşamadık ama yarışmayı güzel bir şekilde bitirdik.
Keyifli miydi yarışma?
Keyifliydi ama çok yorucuydu.
Çok yorucuydu.
Evet.
Kaç dakikada bitirdiniz?
37 dakikada bitirdim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim ben de.
Evet.
Merhaba, ben Ravza Nurgüde. Bugünkü yarışmamız çok eğlenceliydi. Bir o kadar da çok yorucuydu. Tarla yerleri genellikle çok zordu ama diğer yerler çok eğlenceli ve kolaydı. Genelde birlikte bitirdik. Bir sıkıntı olmadı. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim?
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hocam bir çekeyim mi sizi?
Biraz geri alalım. Geri gel.
Malatya Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak bizler böyle bir organizasyon düşündük. Oryantiring Federasyonu ile birlikte Muhammed Gülşen Hocama ve ekibine teşekkür ediyorum. Üniversite sınavına hazırlanan gençler bizler için çok kıymetli. Aslında bütün gençler bizler için çok kıymetli. Sınav öncesi gençlerimize biraz moral motivasyon olsun diye bu yarışmayı düzenledik ve çok keyif aldık hepimiz. Yarışmada ödül alan herkese tebrik ediyorum. Herkes canla başla yarıştı. Hepimiz için çok güzel bir organizasyon oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Gençler, hepinizi Malatya Kent Konseyi Gençlik Meclisi'ne bekliyorum. Kapımız hepinize açık. Teşekkür ediyorum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir ayrı özel bir ödülümüz var. Bir kızımız vardı. Çok büyük gayret gösterdi. Rektör hocamıza buraya ediyoruz. Kızımız Özge Aytemur'u buraya çağıralım.
Kızımız çok büyük gayret gösterdi. Ona özel bir ödül vereceğiz. Bir altın alalım mı?
Evet.
Hocam, evet gelin arkadaşlar bir numarayı alalım. Hocam, arkadaşımız çok büyük gayret gösterdi. Tebrik ederim.
Hocam bir fotoğraf alalım.
Evet arkadaşlar, herkese davet ediyoruz. Kızlar, evet kızlar siz alalım, buyurun. Şu ön tarafa doğru geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar buyurun.
Biraz geri gelelim.
Evet hadi arkadaşlar hızlı olun, hızlı.
Evet hocam.
Türkiye Oryantiring Federasyonu'nun faaliyet programında alan belediye etkinliklerimizde birini daha gerçekleştirmiş olduk. Buradan ben başta Türkiye Oryantiring Federasyonu Başkanımız Profesör Doktor Tekin Çolakoğlu'na teşekkür ederim. Gençlik Spor İl Müdürümüze ve şube müdürlerimize teşekkür ederim. Katkılarından dolayı Belediye Kent Konseyi'nde Hasan Batar Genel Sekreter Yardımcımıza çok teşekkür ederim. Hatice Başkanımızdan, Ayşenur Başkanımıza da teşekkür ederim. Bugün burada çocuklarla birlikte, gençlerle birlikte çok güzel bir yarışma yaptık Turgut Özal Üniversitemizde. Turgut Özal Üniversitemizin haritası ilk kez çizmiştik ve ilk kez bir projeye belediyeyle birlikte burada başlatmış olduk. Emeği geçen bütün herkeslere çok teşekkür ederim. Belediyemize de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki yarışmada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Teşekkür ederim.